Yapıyoruz. Kaplan kızım ablasına şirinlik mi yapıyormuş? Ay ablasına şirinlik mi yapıyormuş güzel kızım? Güzel kaplan kızıma bakın. Ay yerim ben onun ağzını. Oy benim güzel yavrum. Oy benim güzel kaplan kızım. Sen ablana şirinlik mi yapıyorsun bebeğim? Oy yerim o ağzını burnunu. Çok güzelsin bebeğim, çok güzelsin. Hı? Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım bebeğim. Hı. Hı. Güzel kızım. Güzel kaplan kızım gelsin. Gelsin gelsin gelsin. Gelsin gelsin. Oy ablamıza şirinlikler yapalım biz. Oy yerim yerim yerim. Yavrum yavrum. Yavrum benim. Kaplan kızım. Oy ablasının tatlısı ablasının. Kıtır yesin bebekler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Kızım gelsin. Gelsin gelsin gelsin. Gelsin burada yesin. Hadi bakalım. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Korsanım kıtır kıtır yesin. Kıtır kıtır yesin yavrum. Ye bebeğim. Ye bebeğim. Hadi bakalım. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Mamaları bitmiş bebeklerimin. Aa, mamalar bitmiş. Bekle kızım, seninkini de vereceğim. Bekle. Kıtır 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 yesinler. Kıtır kıtır. Hadi bakalım.